Bu sabah saat beşte bir tane kalp krizi hastası aldık. Bu hastamız da orijinal. Neden orijinal? Paylaşacağım birazdan sizinle. Hasta şu an iyi, sorun yok. Normalde kalbimizi üç tane ana damar besler. Bu ana damarlardan sağda bir tane, solda iki tane olduğunu biliyoruz. Solda ön yüzünü besleyen ana damarın biz yüzde yüz tıkalı olduğunu gördük ve orayı stentle açtık. Bakın burada yüzde yüz tıkalı olan damarı görüyorsunuz ve açılmış halini göreceksiniz. Stent sonrası görüntümüz gayet iyi. Hasta da iyi, sorun yok. Diğer iki damar da yüzde yüz tıkalıydı bu hastada. Peki bu hasta nasıl hayatta kaldı? Nasıl bir şikayeti yok idi onu anlatacağım. Bakın sağdaki damar yüzde yüz tıkalı, şu segmentin yüzde yüz tıkalı olduğunu görüyorsunuz ama kendine bridge kollateral adını vermiş olduğumuz yan dallar ile bir bypass yapabilmiş idi. Diğer damarı da ise aynı şekilde yüzde yüz tıkalıydı. O da kendine bypass yapabilmişti. Buradaki mesaj şu. Yani bu hasta bu zamana kadar bir şikayeti yok ama kalp kendisini zamanla koruyabilir. Zamanla yeni dallar, yeni damarlar geliştirebilir, bir şikayet yaratmayabilir. Yani mesajımız bazen ilk göğüs ağrısı kalp krizi olabilir. Kendinize iyi bakın.